Balıkesir'de kuraklık çeltik üreticisini vurdu. Gönen ilçesinde toplanan Gönen Çeltik Komisyonu, kuraklığın devam etmesi halinde ekim alanlarında su bulamayan çeltik üreticisine mağdur olmamaları için alternatif ürünlere yönelmelerini önerecek. Çeltik üreticisinin durumunu ve kuraklık endişesini ziraat mühendisi Sezgin Yaşar değerlendirdi.
Meteorolojik kuraklık çeltik üretimini direkt etkileyeceğe benziyor bu yıl.
Balıkesir Gönen'de çiftçilerin temel endişesi kuraklığın Gönen Barajı'nı da etkilemesi.
Barajımızda şu anda doluluk oranı %45'ler seviyesinde ve bu çok vahim bir durum diyebiliriz çiftçimiz adına.
Kuraklık nedeniyle çiftçilere tarlalarındaki derin kuyu ve artezyenleri kullanma yasağı da getirilebilir. Mart ayının sonuna kadar yağış durumu gözlemlendikten sonra Gönenli çiftçilerin bu yılki kaderini belirleyecek karar açıklanacak.